Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPS POLLY TV. Bugün sizlere yeni aldığım minişleri tanıtacağım. Ben bunu minişleri Toy Shop'tan aldım. Toy Shop oyuncakçım benim. Evet. Şimdi hepsini çıkarıyorum paketimden. Arkadaşlar aslında ben minişler sıfır setini alacaktım ama o 60 liraydı. Ben de böyle 3 tane bu tekli minişleri buldum. Tek minişim olacağına 3 tane minişim olsun dedim ve bunları aldım. Bir göstereyim. Ben bunun ismini Kabarcık. Bunun ismini Tüylü. Gösteremedim. Bu dur arkadaşlar. Bunun da çikolata kaydım. Bence hepsinin ismi birbirine uyuyor. Tabi bu kabarcık olmayabilir ama çok tatlı olduğu için ben de kabarcık da çok tatlı bir isim olduğu için kabarcık koydum ismini. Her neyse arkadaşlar, şimdi minişlerimizi kenarları çekiyorum. İlk önce kabarcığı açacağım. Şimdi açalım. Ha, bu arada aslında bunun gerçek ismi Tessa Tree. Ama ben bunun ismini tabii ki kabarcık koyarım. Yani Tessa Tree koymam. Çünkü bu yabancı isimler ve ben yabancı isimleri, minişlerimi koymak hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi içinden çıkan bazı malzemeler ve kataloglar var. Size bunları tanıtmak isterim. Böyle tatlı küçük bir kupamız var. Kabarcığın yanından çıkmamış olan. Ondan sonra ben minişimizi çıkarayım. Ama galiba bağlı. Evet, bağlı. Uf, neden bağlıyorlar ki artık şunları? Durun ben arkadaşlar, ben hemen makasımı alayım. İşte makasım. Makasımı getirdim şimdi. Galiba. Arkadaşlar şu an kameraya bakmıyorum. Çünkü şunu kesmekle uğraşıyorum. Evet, kestim galiba. Galiba kestim. Kestim sayılır. Aa, lastiği varmış ya bunun. Lastiğini kestim en iyisi. <laughs> Evet, lastiğini kestim. Lastiğin üstünde dolanmış olan şu şeyleri de çıkarayım da. <gasps> Allah Allah Allah. Hay, bu ne? Bu ne? Aa, çıkmıyor kafasının içi. Galiba bunları kesmen gerekecek. Çünkü berbat duruyor şu an. Hem de çok kötü duruyor, berbat. Ama kesemedim. Makasım normalde acayip güzel keser. Ama neden kesmedi şu an?
Heh. Allah Allah, bu nasıl açılıyor ya? Heh, aha çıkardım. Çok basit çıkıyormuş meğer. Evet, çok tatlı. Çok tatlı kabarcığımız var böyle. Çok tatlı bir kabarcık. Böyle arkasında LPS World'da ayını akıtmak için. Bu arada arkadaşlar ben kutusunu tanıtmayı unuttum. Neyse, öbürleri de 3 tane aldığım için zaten. Şimdi minişimizin çıkan kutusundan kataloglarımızı da çıkarayım ben. Bütün her şeyini. Evet, çıkardım. Şimdi tanıtmaya başlıyorum. Bu katalog. Açayım ben. Burada LPS World'de oyun. Bunu Google Play Store'lardan ve tabii ki de iPhone'larda, iPad'lerde olan App Store'dan indirebiliyorsunuz bu oyunu. Böyle LPS World'da minişinizi nasıl okutursunuz adlı bir katalog. Bu tekli miniş alırsanız veya miniş seti, çünkü seri minişlerden alırsanız çıkar diye bence çıkar yani. Kesinlikle çıkar. Evet, burada bir tane miniş kataloğumuz var. Çok güzel bence, çok güzel duruyor çünkü miniş kataloğu. Açıyorum. Oo, bayağı arkadaşlar küçük paket olduğu için bayağı şey yapmışlar, buruşmuş falan. Aa, çok tatlı minişler var. Yerim ben onları, yerim. Burada LPSM Hava Yolları diyeyim artık. LPSM minişten kopya gibi olmasın da böyle bir tane miniş var. Burada olan minişlerinizi işaretliyorsunuz. Mesela ben şimdi şu miniş aldım. Neyse, gösteremedim katalogda, şu an çok sinir oldum. Her neyse. Ben şimdi şu minişi aldım. Onu da şöyle göstereyim. Bunu aldım. Bunu aldım. Bir de bunu aldım. Altlarında olan minişlerinizi işaretlemek için olmuş ama ben isterseniz siz istediğiniz minişleri de işaretleyebilirsiniz. Çünkü ben bazı minişlerimde öyle istediğim minişlerimi yapıyorum. İstediğim minişlerin altlarını. Bu da işte dikkat kataloğu falan. Bunu hiç açmama gerek yok bence. Evet, kataloglar burada. Bu kadar. Şimdi minişimizi buraya, yanındaki eşyasını bırakayım. Arkadaşlar bunu da size söylemek isterim. Bu üçüncü seri minişlerden. Evet. Şu deliği nerede diye sorarsanız tam kafasının ortasında. Bu kupa benim videolarımda çok işe yarayacak. İyi ki kupa varmış yani. Arkadaşlar ben dediğim gibi bir spa setini alacaktım. Sonra 3 tane biz şimdi Kipa'dan aldık bunu. Toy Shop'tan yani Kipa'da Toy Shop var. Ondan aldık. İşte ondan sonra ona dedim ki ben dur minişimi anlatsın değil mi? Evet. Şimdi LPS POLLY TV Şey alacaktı böyle. Minişler satın alacaktı. O 60 liraydı. Bunlar, biz tekli minişler 10 liraydık. Ondan sonra LPS POLLY TV'nin babası dedi ki sen bence bunların üçünü al. 60 lira boş ver dedim. Sonra alırsın dedi. Ben de tamam dedim. Çünkü bunların üçü çok tatlıydı. Ve ayrıca şimdi ben anlatayım çünkü bu minişim bilmiyor. Şimdi arkadaşlar biz böyle çarşıda da bir tane biz Kütahya'dayız. Kütahya'nın Sevgi Yolu'nda böyle bir tane oyuncakçı var. Neydi ismi? Hatırlamıyorum. 40 pabuçtu galiba. İşte orada oyuncak vardı. İşte ben de ona aldım. Orada gördüm tek minişler. Bir tane aygırı, bir tane de maymun. Onlar hiç hoşuma gitmedi. Hiç tatlı değillerdi. Maymun çok azıcık tatlıydı. Ben de almadım, istemedim. Neyse ben konuşurken minişimizi unutacağız. Sırada öbür minişimizi açıyoruz. Bu da Şerif değil. Ama ben bunun ismini tüylü koydum. Yani. Şimdi açıyorum hemen. Bunda da mı ip var? Yok, bunda ip yok da lastik var. Evet, hemen açıyorum ben. Şu an çok mutluyum hatta. Ay, açtım. Ay yok, açamamışım. Neden böyle katlıyorlarsa çok sinir oluyorum. Yine LPS Your World'de nasıl okutursunuz kataloğu. Evet, minişimiz de çok tatlı. Bence tüylü koydum ismini çünkü tüyleri falan. Aa, bunda da varmış ya. Çok küçükmüş ya. Bunda çok. Aa, alamadım. Bu neden böyle oldu şimdi? Kabını keseceğim artık, yapacak bir şey yok. Kabını kesmem bir işe yaradı ama çok az işe yaradı. Galiba o ipleri açarken kafası çıkmasın diye yapmışlar. Muhtemelen kanalı. Oldu. Bu sefer hemen kestim. Alıştım artık. Aa, zaten şey, şunlar da nasıl çıkıyordu? Şöyle. Evet, şöyle döndürüyorum. Çık! Çıksana. Çıkmıyor. Şu an çok sinirim bozuldu. En iyisi kesmek. Heh, aa, çok zor çıkıyormuş ama. İşte bunun da böyle bir şerif olduğu için şurasına takacağım ben. Aa, düştü. Takamadım. Her neyse. Burada bir şerifmiş. Bu şerif eskiden polis anlamında geliyormuş. Her neyse, ben bunun şeyine Bir de bunun yanında böyle tatlı, sevimli bir üçüncü seri minişler takmak için rozet var. Şerif olduğu için tabii. Neyse. Bunu <clears throat> taktım. İşte şerif gibi dolaşsın. Bunu da buraya koyuyorum yanına. En son minişimiz de bu. Bunun gerçek ismi Bernie Sitcoix. Neden kısaltma yapmışlar bilmiyorum. Bu da galiba hakim. Evet, hakim. Ay, hakim mi dedim? Neyse. Ay. Açamıyorum. Çok gıcık oldum şu paketlere. Ha, şöyle açıyorum. Koyayım. Arkadaşlar çöplerini görmek isterseniz tamı tamına yığın olarak burada. Her neyse. Aa, çok tatlı minişler. Bence üçü de çok tatlı. Bu da LPS World'da minişinizi nasıl okutursunuz kataloğu. Aa, şey kataloğu çıktı mı bundan? Neyse, bunun da katalogları aynı zaten. Birinin kataloğu değişik bir şey yok. Bunun için böyle bir tokmak çıkıyor. Dur ama göstermedim. Neyse. Minişimizi ilk önce açalım. Ben öyle göstermek istiyorum çünkü. Aa, çıktı. Hiç gerek kalmadı şeye. Neyse artık orijinal lastikler gitti. Galiba şu beyaz şey de şey tutuyor, lastikler tutuyor. Değil mi? Çıkaramadım. Aa, çıkmıyor şu an, çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Çıkmıyorlar. Henüz kesmeden. Ha, çıktı. Bu da böyle küçük bir takmağı var bunun da. Bunu da burasına takacağım. İşte tokmağı böyle çok tatlı bir tokmağı var. Bunu da katalogları aynı zaten, değişen bir şey yok. Evet.
Evet arkadaşlar, böyle 3 tane miniş var. Çok tatlılar bence. Bunun ismini tüylü neden koydum? Çünkü bunun tüyleri böyle sarkıyor, çok tatlı. Bunun da ismini neden kabarcık koydum? Ben de neden kabarcık koydum bilmiyorum. Gözleri maviliğinden mi koydum bilmiyorum. Ama tatlılığından koydum ve kabarcık da bana çok tatlı bir isim gelmişti. Bunu da neden çikolata koydum? Çünkü çikolata renginde. Evet, çikolata renginde olduğu için çikolata koydum. Hadi Hindistan cevizi çikolatayı anımsandırıyor. Her neyse arkadaşlar, biz artık yani üçümüz LPS POLLY TV'nin ayrıca portakal da dahil. Portakal da gelsin. Portakal, portakal. Portakalı bulamıyorum. Şu an oyuncak kutumda da. Evet. Portakalı da buldum. Bunların dördü. Portakal, kameraya baksana. Ne yapayım? Aa, merhaba. İşte bu dördü benim kanal minişim artık. Evet. Çok tatlı bence. 3, 3, dördü de çok sevimliler. Benim tamı tamına 4 tane 3. seri minişim oldum. Bunun için çok mutluyum. Evet, her neyse arkadaşlar, abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, ayrıca yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.